Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Dark Riddle Story Mode yani Dark Riddle 2 oynayacağız. Görevleri tamamlamaya çalışacağız. Şehrin hikayeleri, çılgın yarış. 3 hakkımız var. Altta görmüştüm. 3 yıldız vardı. Demek ki 3 hakkımız var. Evet, komşu yengeçleri gönderiyor. Arabaya koşuyoruz. Bindik arabaya. Evet, yengeçleri ezmeye çalışacağız. Kutulara da değmeyeceğiz. Böyle şeyler demek yavaşlatıp uzatıyor. O yüzden biz yeşillere uyalım. Oo, bir anda 3 tane aldım. 35 tane şey yapmamız lazım. 8 tane yapmışım. Süremiz var. Son 3 dakikamız kaldı. Şunu da alayım. Araba çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Ortada varmış bayağı. Ah, dur bir dakika. Heh, tamam. Kurtulduk o adamdan. Hızlanmak sınırı. O burada bir sürü varmış arkadaşlar. Şu ana kadar 20 tane yok etmişiz. Şimdi 23 oluyor arkadaşlar. Önde bir sürü varmış. Hemen onları şey yapalım. Demek yengeçler bizden daha yavaş gidiyor. O yüzden daha şey eziyoruz. Az kalmış bayağı bir. Son 8 tane. Bu kadar da yetti. Heh, tamam. Son bir tane. Şu andakini de alayım. Ve bitti. Komşu sinirli.
Evet arkadaşlar, oyun reklam içeriyor. O yüzden biz hemen atlayalım şunu. Şöyle devam edelim. Evet, komşunun evini su basmış. Komşu suları kesti. Komşunun topraklarına giderken diyor. Buraya girdi. Tavan arasında nepers diyor. Tavan arası yani en üst kat. Bir kat daha çıkacağız. Evet, tavan arası. Nepers bu herhalde. Evet. Elektrik panelindeki telleri kesin. Biz o bize izlettiği yerde komşu şu odadan yapıyordu herhalde. He, evet. Hemen keselim. Buzdolabını aç. Oy, bu ne? Evet, suymuş. Açtım. Eve koş. Bizim ev değil mi? Hı. Komşu görmeden koşalım. Şunu atalım biz. O komşu evini buzlar içinde görüyor. Komşu koşuyor, kaydı. Buzdolabına kilitlendi. Buz adama dönüştü. İkinci zafer. Komşunun bölgesine gir. Girdi. Komşunun arka bahçesine gir. Bura kapalı. Şu üstte bir köşe vardır belki. En üstte. Şuradan sığar mıyız, düşer miyiz? Evet tamam, sığdık. Komşunun arka bahçesinde dürbünle bakın diyor. O 9 saniyeliğine donmuş. Şu komşunun bize kurduğu tuzak arabası. Burada dürbün. İzleyelim. Komşu kendi ruhundan yengeci çıkartıyor. Pakete koyuyor. Herhalde bize bir tuzak hazırlayacak komşu. Evet, yine bu odada gördüğümüz gibi disk. Komşunun gözlem odasındaki diski topla. Diski alacağız.
Kedi var burada. Şuradan inelim. Biz en son şuradan gitmiştik. Evet, disk burada. Diski alalım. Evinizin yakındaki TV halkını bulun. Evimizin yakınında. O yüzden evimizi dolaşalım. Aa, kilitliydi, doğru ya. En üst kat. Ya burası da şey. Şöyle kıralım. Olmadı. Disk nerede? Disk yok. Heh, buradaymış. Şimdi kırdık, disk nerede? Disk. Komşu kovalıyor. Eve gidecektik değil mi? Evet. Komşu aşağıda. Hemen şuradan gidelim. Evimizin yakında. Şurada, tamam, hemen buldum. Buraya bıraktık. Komşu televizyonunu izliyor. Burada yengeçler kaybetmiş. Komşu sinirli. O kafasından ateş çıkıyor. Komşu sinirli oluyor. Güzel gidiyor, ilerliyoruz.
What should I wear?
Burada Scary Teacher reklamı gösteriyor arkadaşlar. Evet, komşu bizim bahçemizde kutu koydu. Evet, gülüyor. Bu kutuları kim koymuş acaba? Paketi Brancy'ye teslim et. Evet, şurada da Brancy'nin. He, Brancy şurada, tamam. Gördüm. He, buraya. Olmadı ya. E boş şey yapmıyor. Bundan yeni bir sürprizmiş. Bunu Vaughan'la bırakacağız demek. O marketçi nerede? Buy how.
Vermedi. Ya üstünde durmuyor ki masanın. Paketi açtı, yengeç saldırdı. Bayağı o yengeç saldırdı. Şimdi iki paketi demek ki Brancy'ye teslim etti. Evet, teslim ettik. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir bakalım. İpucu yok mu? Peter'in paketine. Peter şurada. Evet, yeşil bir nokta görüyorum. Buradan olmaz. Şuradan bir deneyelim. Olmadı. Olmuyor ya. Peter'im şöyle alalım. Oo. Zor oluyor arkadaşlar. Bir kez daha şuradan deneyelim. Heh. Çıktık, aldık. Agatha'nın paketini al. O kedileri olan değil miydi Agatha? Evet, bakın şurada yeşil bir şey var. Mary'nin paketini al. Şurada yeşil nokta görüyorum, evet. Komşunun banyosunu 3 paket atın. Demek komşumuzun o lavabosunda. Evet, burasıydı. Oo, komşu duş alıyor. Diğerine. Evet. Komşu duş alırken yengeçler çıkıyor ve komşu korkuyor. Zafer. Güzel ilerliyoruz. Şimdi merdiven rayları var. Bay Brancy. Böyle komşuları gösteriyor. Güzel. Bay Brancy'ye su topu at. Komşulardan birini kızdırdım. Yani hepsini kırdı. Hepsini kızdırdı.
Evet, bu oyun eğlenceliymiş. Polis. Oo, yukarıda görmedim ben. Komşu demek. Süre içinde bunları bitirmemiz lazım, yukarıdaki şeyi. Komşu burada, evet. Bir numaralı düşmanımız. İki tane vurduk. Bay Branch'e de atalım. Falso alıyor arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Az kaldı arkadaşlar. Peter'e atalım. Mary. Az kaldı bu arkadaşlar. Bayağı az kalmış. Son bir tane kaldı. Atamadık. Bay Branch siyah. Evet. Komşu burada. Komşunun suratının tam ortasına su balonu attık. Evet. Komşunun başı dönüyor. Komşu sinirli. Zafer. Ücretsiz bir paket aldık. Oo, yeşil ormancı kostümü çıktı. Yok, giymeyelim onu. Arkadaşlar ilk 5 görevi tamamladık herhalde. Evet. Peter dediğimiz adam ineği besliyor. Yemi kalmıyor ve inek sinirleniyor. İneği besle. Her sol üst köşede 3 tane yüksek bir yerden bir demet alan saman alın. Şurada da yeşil bir şey var. Şurada da var. Şununkini alalım. Neredeydi o? Şurada. Hı. Bunu da alalım. Bay Bransley'nin sakladığı saman yığınını geri alın. He, şurada da bir tane varmış.
O almıyor. İnek 3 demet saman için besleme bırakıldı dedi. Bu niye şey yapmıyor? Bunu koyalım. He. O zaman bunu ineğe götüreceğiz. Değil mi? Evet. İneğe verdik. Bir tane, iki tane daha kaldı. Bir tanesi Bay Brancy'deydi. Alalım. İneğe götüreceğiz. Evet, bunu da koyduk. Son bir tane. Diğerini ben nereye bırakmıştım ya? Bir dakika, şurada mı? Yok, burada değil. En sonkini ben nereye bırakmıştım acaba? Pakette de değil. Son bir dakikamız var, acele etmemiz lazım. Neredeydi ya? Heh, burada. Bunu da atacağız. Yer çekimi silahını bulun. Burada. Şimdi inek bizi yemek yiyor. Mölüyor. Oy. Boku alıyor. Allah'ım. Bir komşuyu virüs haline getirin. Komşuyu virüs haline getiriyor. O zaman komşunun yerine gideceğiz. Şunu bırakalım. Şunu da bırakalım. Kapıyı açalım. Evet. Komşu bokun üstüne kaydı ve düştü bokun üstüne. Bokun üstüne düştü komşu. Hediye. Evet arkadaşlar. İlk bölümü tamamlamış bulunmaktayız. İlk görevleri. Bu kadar bence bizim için yetti. Diğer görevler için de part 2 gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.